Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda şarjlı bir matkabı nasıl normal bir matkaba çevireceğimizi göstereceğiz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane şarjlı matkap var. Bu şarjlı matkabı hurdacılardan 2 milyon 3 milyon alabilirsiniz. Bunların çoğunla çalışmıyordur da çalışanını da bulabilirsiniz. Arkadaşlar, bu matkabın alt kısmında tutacak kısmında 3 tane veya 4 tane şarjlı pil bulunuyor. Biz matkabı aldığımızda çalışmıyordu. İçini söktük, baktık, o pillerin artık ömrü tükenmiş, patlamış. Çıkardık, o pilden gelen akım kablosunu adaptörün kablosuna bağladık. Adaptörümüz de şurada gördüğünüz gibi. Bu makinamız, şarjlı şeyimiz 3.6 voltluk bir enerji yiyor. Adaptörümüz ise 4 voltluk bir güce sahip. 4 voltluk güçle daha iyi bir performans sağladık. Arkadaşlar, bu matkabımızın ucu biraz kırıktı, bükülmüştü. Şımarıktan hem şurasını hem şurasını, işte şu kısmını hem de şu matkabın iç kısmını, ikisini 2 milyon aldık. Ondan sonra taktığımızda çalıştırabiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bunun bir tane şurada led ışığı var. Şu açma kapama led ışığı. Bizim bu ledimiz patlamıştı. Biz de bunu bu motora takmayı düşündük. Bu led bayağı 1,5 voltluk bir enerji şey yapıyordu. Biz onu mesela açtığımızda darbeli alıyor. Sesini duyuyorsunuz böyle, ama normal aldığında böyle normal bir ses çıkıyor. Arkadaşlar, şimdi size bir deneme yapmak istiyorum. Şu anda darbesiz de onunla ince bir mukavvayı delmeye çalışacağız. Kontraplak delmeye çalışacağız. Arkadaşlar, kolayca deldi. Şimdi kalın bayağı bir 2-3 milimlik bir tahtayı delmeye çalışacağız. Hemen denemeye başlayalım. Şu anda darbeli de arkadaşlar. Darbeli de. Gördüğünüz gibi hiç zorlamadan delebiliyor. Şimdi arkadaşlar geri çıkartıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkardı. Arkadaşlar, sadece 3-5 lirayla çok güzel bir küçük el matkabımız, şarjlı matkabımız oldu. Arkadaşlar, görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayınız.